Sevgili Hüsna Nur, Arapça kökenli olan isminiz Hüsna, en güzel, en hoş anlamına gelmektedir. İlk bakışta sağlam bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. Daima önde olmayı istersiniz. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Sevgi dolu ve fedakarsınız. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Adınız başkalarının sizi telaşlı olarak gördüğü ölçüde yakın ilgi alanlarınızın ayrıntılarına odaklanma arzusu yaratıyor. Bilgisayarlar gibi mekanik veya teknik alanlara ilgi duyuyorsunuz ve bu alanlarda başarılı olabilirsiniz. İstediğiniz sistemi ve düzeni kurmak yerine kişisel olarak sizin için önemli olan bazı konularda aşırı titiz ancak başka şeylerde gevşek ve hoşgörülü davranabilirsiniz. İlgilendiğiniz her şeye büyük önem veriyorsunuz ve yaptığınız işte oldukça ayrıntılara dikkat edersiniz. Ancak tutarlı olmakta zorlanıyorsunuz. İşler çok monoton olduğunda ilginizi dağıtabilir. Kendinizi ifade edemediğiniz yoğun dürtüleriniz ve hisleriniz olabilir. Bazen mantığınızın dışında ruh haliniz ve arzularınızla motive olursunuz. Stres koşulları altında daha sonra pişman olacağınız öfke veya inatla istemeden tepkiler verebilirsiniz. Arapça kökenli olan isminiz Nur, aydınlık, ışık, parıltı, tanrısal bir güç tarafından gönderildiğine inanılan parlaklık, Mekke'deki Hira Dağı anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'in yirmi dördüncü suresinin adıdır. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İsminiz size organize etme yeteneğinin yanı sıra ifade edici, olumlu ve kendine güvenen bir nitelik kazandırıyor. İnsanlarla iyi çalışabilir ve onların faaliyetlerini yönetebilirsiniz. Müzik ve sanattan hoşlanıyorsunuz ve insanlarla tanışmayı ve kaynaşmayı seviyorsunuz.
Giyim, eşya ve yiyecek seçiminde en iyi kalite standartlarına önem verirsiniz. Bazen başkalarına karşı hoşgörüsüz ve eleştirel olabilirsiniz. Hızlı tartışabilir ve durumlara hükmedebilirsiniz. İsminiz adil bir denge derecesi sunsa da güçlü iştahınız, aşırı yemeğe meyilli olmanız, kilo almaya ve bunun sonucu ortaya çıkan sorunlara neden olarak kişisel yaşamınızda huzursal, huzursuz koşullar yaratabilir. Hüsna ve Nur isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.